Merhabalar efendim, merhabalar. Geç Fatma, geç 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 geç.
Ay.
Evet, haftanın ilk gün evini gezmeye geldik. Yalnız sarı yerde böyle bembeyaz konak gibi bir yerdeyiz. Dışarısı çok güzel.
Cumbalı Konak. Ali Rıza Bey ikinci katta.
Ben bir giri göreyim onu. Felç geçirmişti çünkü, biliyor musun?
Ay ben de çok merak ediyorum. Mutfak şu an çok vasat durumda.
Evet.
Fatma Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizin bilgilerinize göz attığımda hem Yozgat hem de Elazığ yazdığını gördüm. Siz nerelisiniz Allah aşkına?
Yozgat.
Ha sen kendin Yozgatlısın. Elazığ nereden?
Evet, Elazığ eşim.
Ha eşin Elazığ. Ha ne demişler ev alırsan?
Aynen. Neydirsin ha falan.
Ne demişler ev alırsan üst kattan, kız alırsan Yozgat'tan bak.
Aynen öyle. Bunu söylemeyi düşünüyordum ama şöyle ev alacaksan üst kattan, kız alacaksan Yozgat'tan derler bizde.
Ha. <laughs> Ha, şivesiyle birlikte. Evet Fatma neşeli, kıpır kıpır hem de genç.
Aynen öyle.
O yüzden güzel bir temizlik olacağına inanıyoruz.
İnşallah.
Şöyle bir yeri gezmekten başlayalım. Şu arkada salon güzel görünüyor.
Aynen öyle. Ben banyoyu merak etmiştim ama hadi bakalım.
Evet hadi gel Fatma.
Yepyeni bir haftanın ilk gününde Fatma Hanım'ın temizleyeceği ev karşımızda. Evimizin salonu derli toplu ve temiz görünüyor. Eşyaların üzerinde bir miktar toz olsa da bunlar çok göze batmıyor. Duvarda koltuğun oluşturduğu lekeler ve kirli camlar dışında oldukça kolay bir salon yarışmacımızı bekliyor. Bakalım Fatma Hanım burası için neler söylüyor.
Oo güzel salon.
Oo. Evet, vitrin yok.
Vitrin yok, koltuklar çok kirli değil.
Ay bu felaket bir şey.
Evet onun bir kremlenmesi lazım da benim takıldığım diğer bir şey var.
Yani buna evet kremlenmesi lazım.
Bu camlar nasıl siliniyor?
Bu storları nasıl yapacağız?
Bu tür camların sorunu bu işte. Alttaki cam silinemiyor.
Aa!
Aa!
Nasıl yani?
Benim puanımı düşürecekler ama.
Puanını geç, bu evde oturanlar bu camı hiç silmiyorlar mı?
Siliyorlar ama bunu açıp buradan siliyorlar.
Ha o bir saniye dur şimdi.
Ay labirent mi oynayacağız burada şimdi?
Çok uğraştırıcı bir ev değil, cam hiç yok. O yüzden bence Fatma bugün rahat edecek.
Ay inanmıyorum.
Bu ne? Cumbası batsın bunun. Cam kirden görün.
Bir de çok ağır bu. Kaç kilo?
Yani niye bunu dışarı doğru yapmamışlar da böyle bir cumba düşünmüşler bilmiyorum ama çok saçma. Ben bu camı burada oturamam bu şekilde.
Yalnız tavan.
Ben denizi göremem ki.
Vitrini yoktu. Televizyon ünitesi falan hiçbir şeyi yok. Detaylı bir temizlik yapmasını bekliyorum.
Bir şey diyeceğim. Koltuklar lekeli değil. Zaten siyah koltuklar.
Evet.
Yerde parkeler de temiz. Bir halıyı süpüreceksin. Halıyı siler misin, silmez misin? Orası sana kalmış.
Yetiştirirsem silerim.
Halı çok kirli değildi. Süpürüp arkasını önünü güzel süpürürse, hafif de böyle bir silerse, temiz olursa yani benim içime sinerse güzel puan veririm aslında.
Peki bir mutfağa gidelim o zaman. Haydi gelin.
Aynen öyle, mutfağa gidelim.
Fatma Hanım'ın temizleyeceği mutfak yağlı, tozlu ve kirli. Yemek artıklarıyla kirlenmiş ocak, leş gibi çamaşır makinesi, yağla kaplı aspiratör, pislik içindeki mutfak dolapları ve daha birçok detayıyla zorlu bir mutfak karşımızda. Bakalım temizlik üstadımız Kadir ne düşünüyor bu mutfak hakkında?
Evet.
Çellem yesiceler yemiş yemiş bırakmışlar.
Çellem ne kız?
Çellem yesiceler.
Yani?
Yani Allah belanı vermesin falan gibi bir tabir.
He. O Fatma dolaplarının içi ayran aşağı al bak.
Mutfak dolapları çok kirli değil. Eğer bu ev bana çıkmış olsaydı ben oradan 25 dakikada çıkardım.
Üstler biraz şey ama aspiratör tarafı.
Evet, ocak. Ocağın arkası, aspiratör,
Ya gerçekten bunu burada yemek mi yapıyorlar, yiyorlar?
kombi, kombinin üstü hep yağ, sarı sarı yağ.
İnanmıyorum şeyle.
Buzdolabı da koridordaydı bu arada. Fatma, çamaşır makinesinin altına bir bak.
Bu ne?
Altı, hiç böyle bir kirli ev gördün mü daha önce?
Anam ben ne öreceğim? Ya kirli evi bırak, ben bu kadar yağ görmedim hayatımda.
Aspiratör ocağı berbattı. Berbat, yağlı. Onu da biraz oyalanır ama Fatma pek zannetmiyorum. Benim istediğim gibi bir temizlik yapamaz.
Evet, mutfak bayağı kötü Fatma. Burada iyi bir plan yapman gerekiyor. Güzel ilerlemen gerekiyor.
Aynen. Aynen öyle.
Buzdolabına gelin bakalım bir de. Buzdolabı da koridordaydı.
Yalnız bulaşık makinesi yok, onu fark ettim.
Yok.
Dezavantaj.
Ha, onu da temizlemeyeceğiz en azından.
Sağ.
Ama o yağlarla nasıl uğraşacaksın göreceğiz bakalım.
Köpük köpük sonra tel krem.
Hadi bakalım Fatma nereden kaçmaz o Yozgatlı.
Aynen öyle.
Buzdolabında da kauçukların içi. Detay olan orasıdır zaten. Genel olarak pis durmuyor ama o kauçukların içine girmesi gerekiyor tamamen. Buzlukta dahil.
Gel Fatma. Bir de şuna bakalım. Ha, oh.
Ah, Şahtı.
Tam bayramlık yer.
Şahbaz olduk. Of.
Çok kötü. İçi dışı çok kötü. Evet.
Gri bir buzdolabı zaten çok kolay temizler. Kremlerse şöyle bir parlatabilir yani, çok kolay işi.
Şu an yani ocak ve aspiratör dolap odaklanmış durumdayım. 2-3 camlar. Banyoyu görmedim. Evde en temizlemeyi sevdiğim yer ilk başta banyo.
Oy.
Ondan sonra mutfaktır.
O zaman banyodan mı başlayacağız?
Banyodan başlamayacağız. Banyoyu köpükleyip bırakıyoruz.
Ha, kızı sapıtma bak.
Sonra mutfak. Sonra oturma odası.
Banyo şurası gibi hissediyorum ha. Bana bak, tarihi banyo değil değil mi öyle çinili minili?
Tarihi tabii. Fin hamamı var içeride.
Ay!
Açayım, kokusu geldi.
Hadi artık aç da görelim.
Evimizin banyosunda çok fazla detay bulunmuyor. Ancak klozet, lavabo ve banyo dolabına uzun zamandır el sürülmemiş gibi görünüyor. Ayrıca fayansların üzerindeki lekeler de gözümüzden kaçmıyor. İşte şimdi de burayı ışıl ışıl yapacak kahramanlarımız geliyor.
Öf. Oo.
Aa!
Şükür bir kir yok Fatma.
Vellamine ne ben nerelere düştüm. Ay inanmıyorum.
Klozetin dibi tortu, banyoda genel olarak ama çok büyük bir kir yok Fatma.
Evet.
Ama çok ağır bir koku var.
O banyoyu bembeyaz pırıl pırıl bekliyorum. Su mataralarını falan parlayacak bir şekilde görmek istiyorum. Çünkü banyosunda oyalayacak hiçbir şey yoktu bence.
Fatma hazır mısın?
Hazırım.
Nereden başlayacağız?
İlk önce burayı köpüklüyorum. Sonra mutfağa geçiyoruz. Ondan sonra oturma odası.
Okey. Tamam, o zaman temizlik önce mutfaktan başlıyor. Haydi bakalım.
Haydi bakalım başlayalım.
Temizlik benim işim de haftanın ilk gün temizliğini Yozgatlı Fatma ile yapıyoruz. Hazır olun.
Aynen öyle.
Haydi. Aç o kapıyı. Bak zaten kokuyor. Fatma bu adama hazır ol.
Boğulacağız, boğulacağız, aç öleceğiz.
Ah, ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.